Nereye gidiyoruz bugün?
Bugün şu Baby Shark.
Baby Shark'a mı gidiyoruz?
Bir dahaki seferinde tayfa gelip diye gitmiştik.
Evet, Galaktik Tavsiye değildi anneciğim. Hayri Matör'dü. Gitmiştik. Şimdi de Baby Shark gösterisine gidiyoruz. Sen onun şarkısını biliyor musun? Hadi söyle bakalım.
Baby Shark.
Düt düt dürüt dürüt. Baby Shark düt düt dürüt. Baby Shark. Mommy Shark düt düt dürüt dürüt. Mommy Shark düt düt dürüt dürüt. Mommy Shark düt düt dürüt düt. Mommy Shark. Orada Duru bu e, şeyler, köpek balıkları çıkıp sizinle dans edecekmiş, sizinle oyunlar oynayacakmış, biliyor musun?
Bugün ben onlara bir soru vereceğim.
Ne vereceğim?
Bir de izliyor musunuz diye.
Bizi izliyor musunuz mu diyeceksin? Soralım bakalım bizi izliyorlar mı? Tamam mı?
Tamam.
Hadi gidelim bakalım.
Anne. Hadi.
Nereye geldik biz? Bak bir bana. Bana bakarak söyle, nereye geldik? Baby Shark'a mı geldik? Şimdi açılacak, bekliyoruz. Daha başlamadı. Hadi söylesen de.
Pinkfong. Pinkfong. Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark.
Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark.
Grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt.
Run away do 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 do, run away do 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 do, run away do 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 do, run away. Safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last. It's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end do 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 do. It's the end.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do.
Daha yüksek. Bravo. Harikasın. Hazır mısın? Geçin.
Duru Doğa.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Ne dedi? Seni de çekeyim, tamam.